Tam yat. Tam yat.
Muayene bizim olmazsa olmazımız Nilüfer. Yani bir hasta bize geldiği nokta itibariyle biz önce hastayı iyi bir dinlememiz lazım. Dinliyoruz. Demin ne söyledik? İşte belden bacağa doğru ağrının gitmesi önemli. Bu ağrının bir anda başlayıp başlamaması önemli. Ağrının gittiği yol, güzergah bizim için önemli. Bu iyice dinledikten sonra ne yapıyoruz? Muayene aşamasına geliyoruz. Muayene aşamasında da temel olarak demin ne söyledik? Sinirlerin iki tane fonksiyonu var. Motor fonksiyonu var, duysal fonksiyonu var. Temel olarak bu ikisine de muayene esnasında bizim bakmamız lazım. Burçin, şimdi ama böyle şimdi rahat bir şekilde yatman lazım. Yok, yat, yat lütfen. Evet.
Hocam biraz şunu, bir dakika Burçin'cim, kaldır kafanı. Seni şöyle rahat yatırayım ben. Gel bakalım.
Sağlam oldu değil mi?
Evet.
Tamam.
Bak buldun. Buldun benim gibi hemşireyi.
<laughs> Önce soralım.
Yat rahat rahat.
Burçin, hiç belin ağrıyor mu?
Yani yorulduğum zaman ağrıyor. Evet.
Senin de ağrıyor. Genç yaşta senin de.
Çok şey bekliyorsunuz benden.
Bu kadar zayıf olmana rağmen senin de belin ağrıyor. O kadar çok ki gerçekten artık bu işin yaşı falan kalmadı. Peki bu belindeki ağrılar hiç bacağına doğru gitti mi daha önce Burçin?
Ama mikrofonu yok Burçin'in. Ben şöyle yaklaşacağım Burçin'e.
Arada böyle bileklerimde hissediyorum ama böyle çok ağır bir ağrı olmuyor. Böyle geçici ağrılar oluyor. Aynen, geçici.
Geçici ağrılar oluyor. Şimdi peki tamam, bir bakalım sinirlerde bir problemin var mı? En azından onu net bir şekilde ben şimdi sana söyleyeceğim. Bütün ağırlığını bende ol. Bacağın bütün ağırlığı bende olsun. Bacağını yukarı doğru kaldıracağım bu Burçin. Bacağında kasılma, belinde şiddetli ağrı olursa bu esnada söyle bana, olur mu? Çok fazla yok herhalde. Değil mi?
Yok, fazla yok. Evet. Sadece bacağımda biraz kasılma oldu.
Peki. Ama en son aşamada değil mi? Bu tam burada oluyor.
Evet, son aşamada. Aynen.
Bu arka grup adelen biraz kısa Burçin. Onu biraz uzatmak lazım.
Tamam.
Dur, mikrofonunu aldım.
Evet. Bu şekilde var mı? Çok fazla yok değil mi? Şimdi Nilüfer, bu yaptığımız test düz bacak kaldırma testidir. Ve bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Şimdi Burçin sonuçta bir bel fıtığı hastası direkt olmadığı için tabii ki bu muayeneyi biz çok rahat yapıyoruz. Ama bizim muayenehanemize ya da ofisimize ya da hastanelere giden bir hasta, bel fıtığı hastası geldiğinde eğer çok ciddi bir bası varsa yerden ne kadar yakında kaldırdığımız noktadaki bu kişiler genellikle zaten bu demin gösterdiğim şekilde gelen kişilerdir.
Nerede kalırdı hocam eğer bel fıtığı olsaydı?
Yerden 10 santim 20 santim kaldırdığım nokta itibariyle dur der.
Dur der.
Çünkü niye? Kaldırdığım noktada o sinir sıkışıklığını daha fazla hissetmeye başlar ve direkt bacakta kasılma olur, ağrı olur. O ağrı ta sanki beynine gidiyor gibi şimşek gibi çakmaya başlar. Peki, şimdi kuvvet muayeneni yapacağız. Bütün gücünle bana doğru it Burçin. İt, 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 it. Çok güzel. Çek kendine doğru. Çek, tamam. İt elime doğru. İt, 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 it. Çek kendine. Çek, çek, çek. Daha kuvvet çekebilirsin. Evet, işte böyle.
Evet.
Tamam. Evet. İt bakalım. Şimdi karşı tarafa bakıyoruz. Çek kendine.
İt elime doğru. Çek kendine doğru. Tamam. Gayet güzel.
Peki hocam gene fıtık olsaydı ne yapamazdı bu hareketlerde?
Şimdi bu şeyde yukarı mesafelerdeki fıtıklarda genellikle bu hareketlerde kuvvet kaybı olabilir eğer sinir hasarı varsa. Ama biz en sık alt mesafe fıtıkları görürüz. Şimdi demin ne yapmıştık? Topuk üstünde yürütmüştük ya.
Aha.
Onun şey versiyonu, muayene versiyonunu nasıl yapıyoruz? En önemli testlerden bir tanesi budur. Burçin ayak bileğinden parmaklarını kendine doğru çek. Bütün gücünle çek. Çek, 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 çek. Tamam.
<laughs> Ben Burçin'i tuttum hocam. Çekin siz.
İt elime doğru, it elime doğru.
<laughs>
Tamam, harika. Baş parmağını çek. Tamam. Eğer diyelim sol bacakta Burçin'in bir ağrısı olmuş olsaydı.
Burçin senin etinden sütünden faydalanabiliriz. Sapasağlammışsın. <laughs>
Seve seve.
Sol bacakta ağrısı olsaydı, düz bacak kaldırmada 10. derecede 20. derecede ağrısı olsaydı mesela ve şu hareket esnasında sağ tarafını çok rahat çekerken solu daha az çekebiliyor olsaydı, işte o zaman direkt olarak biz 3-4 ya da 4-5 bir fıtığı olabilir. Bu bizim ön tanımız olurdu.
Aha.
Yani bir ön tanı çok önemli. Yani bir hastaya bir radyolojik görüntülemeye göndermeden önce mutlaka bir hekimin ön tanısının olması lazım. Yani bel ağrısı var diye biz her hastaya eğer MR yazarsak sadece MR merkezlerinin daha çok çalışmasını sağlamış oluruz. Ve yanlış tanılarla yanlış ameliyatlar yapmış oluruz. O yüzden muayene gerçekten son derece önemli. Şimdi motor muayeneyi bu şekilde yaptık. Kuvveti yaptık. Maşallah Burçin gayet iyi durumda. Sonra duyu muayenesini mutlaka yapmak lazım. Burçin izninle bunları çıkartıyorum.
Kalem istiyor musunuz hocam?
Evet.
Hı hı.
Duyu muayenesinde de bu sinirlerin hepsinin beslediği bir takım şey var, cilt dokusu var. Onlara bakıyoruz. Karşılıklı olarak şu dokunduğumu hissediyorsun değil mi Burçin? Tamam. Bir fark var mı iki taraf arasında?
Yok hayır aynı.
Aynı.
Evet.
Böyle bir fark var mı?
Şurayı daha çok sanki yani böyle.
Çok belirgin bir fark var mı?
Yok hayır çok belirgin bir fark yok.
Bu tabii muayene esnasında hafif bizim şeyimizden de olabilir.
Aynen.
Çok belirgin farklardır burada önemli olan.
Hı hı.
Evet.
Çok belirgin bir fark var mı?
Hayır yok.
Var mı?
Yok.
Yok. Duyu muayenesinde de kaba olarak baktığımız şey karşılıklı olarak gene aynı şekilde diyelim şey olsaydı, diğer tarafta büyük bir fıtık olmuş olsaydı dış taraf ya da iç tarafta ya da ayağın dış tarafında ya da baş parmak tarafını bir tarafı daha az hissederdi. Şimdi bunların hepsi bizim için tiyo.
Hı.
Ya bir haritamız var bizim. Mesela bir dermatom haritası dediğimiz bir harita var. Her sinirin beslediği bir bölge var. Aynı Türkiye haritası gibi düşünebilirsin bunu.
Hı hı.
Bu muayeneye göre biz net olarak aslında bir hastayı MR'a göndermeden iyi muayene yaparsa bu konunun uzmanı bir hekim çok rahatlıkla 4-5 fıtığı diye gönderebilir. Ve gelen neticeye göre de karar verebilir.
Tahminleri tutarlı oluyor genelde de.
Zaten doğru tedavide en önemli şey bu. Önce muayene edeceksin.
Sonra iyi muayene, önce iyi dinleyeceksin, sonra iyi muayene edeceksin. Ondan sonra radyolojik görüntülemeye. Eğer bazen ne oluyor biliyor musun? Şimdi hastada sağ tarafta çok şiddetli ağrı oluyor.
Hı hı.
Muayene esnasında sağ tarafta muayene bulguları var ama MR'a gönderiyoruz, sol tarafta fıtık çıkıyor.
Aa.
Şimdi bu tür durumlar da var. O zaman ne yapıyoruz? İşte elektrofizyolojiye gönderiyoruz. İşin daha ayrıntılarına giriyoruz. Hep demeye çalıştığım şey bu. Cerrahi teknikler çok gelişti. Hastalar asla cerrahiden korkmasınlar ama doğru hastayı mutlaka cerrahi doğru yöntemle yapmak lazım.
Evet.